iki bin on altıda çıkmış bir başka soruyla devam ediyorum. Burada bir artı i, i'nin dördüncü kuvveti çarpı iki eksi iki bölü i'nin karesinin neye eşit olduğunu sormuş. Şıklarım orada. Burada hani ilk önce şu kısma hiç dokunmayacağım. Şu kısımdan ilerleyeceğim ve bir yere varmayı ümit ediyorum. Şimdi burada neydi? Karmaşık sayılarda payda da karmaşık sayı görürseniz onlar kurtulmak için eşleniğiyle çarparsınız ya da kendisiyle çarpıyorum burada. Eşleniği şey olmadığı için, yani şurada bir reel kısım olmadığı için. Buradan ne geldi? iki eksi iki i bölü eksi bir geldi. Yani aslında eksi bir eksi çarpı eksiden artı geldi. Şurayı direkt silip artı iki i yapıyorum. Eşittir, işte eşitliğin ne olduğunu arıyorum şu anda. Şurada şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Aşağıdan devam ediyorum. Bunu gene direkt indirdim. iki çarpı bir artı i var aslında şu anda elimde. E pardon, tam karesi var şurada. Şu var. Doğal olarak bu dört olacak. Çünkü hani iki parantezini aldım ama ikinin karesi varmış şurada. dört çarpanı olarak geldi buraya. Yani devam ettirirsem aslında elimde dört çarpı, şuraya dikkat edin, altıncı kuvveti var. bir artı i'nin altıncı kuvveti var. dört artı ikiden. Bu şekilde işte genelde burada tıkanabilirsiniz ama burada bir, bir şey görmenizi istiyorum. bir artı i'nin altıncı kuvvetini bulamayız. Evet ama sallıyorum şu şekilde yazdığımı düşünün. dört çarpı bir artı i'nin karesinin üçüncü kuvveti. Yani aslında yine altıncı kuvvetini arıyorum ama şurada önce bunun ikinci kuvvetini bulamaz, bulabilir miyimi kovalayacağım. Çünkü hakikaten gücümün yeteceği bir işlem o. Bu şeyi görmek burada soruyu bitiriyor aslında. Peki bu bir artı i'nin karesi neymiş? Yani şu içeriği çözüyorum önce. Şurayı. bir artı i'nin karesi dediğim ne aslında? Birincinin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinciden iki i artı ikincinin karesi i karenin karesi eksi bir yapar. Ve şu bir ile şunun gittiğini ve sonucumun iki i olduğunu görmenizi istiyorum. Yani aslında dört çarpı iki i'nin kübünü istiyormuş adam bizden. Bu ne yapar? dört çarpı ikinin kübü sekizdir. İ'nin üçüncü kuvveti nedir? Eksi i'dir. Ve bu da otuz iki, eksi otuz iki i Ceyhan şıkkına bizi götürür. Bu da hani i'nin sıfırıncısının bir olduğunu, i'nin birinci kuvvetinin i olduğunu, i'nin karesinin eksi bir olduğunu, i'nin kübünün eksi i olduğunu az önceki gibi ve i'nin dördüncü kuvvetinin gene, gene bir olduğuna dikkat edin. Ya da işte şöyle düşünün. İ kare çarpı i kare, o da eşittir eksi bir çarpı eksi bir, o da eşittir bir. Yani aslında zaten her dört seferde bir i'nin kuvveti kendini tekrar eder. Yani i üzeri beş de ne o zaman bu durumda? İ. Şöyle bakın, tekrar eder. İ üzeri altı da eksi bir olacak. İ üzeri yedi i eksi i olacak gibi. Cevabım eksi otuz iki i.